Ay ben o otelin önünde o mührü düşündükçe bir fena oluyorum yalnız kızlar.
Ben de. Şeytan diyor git sök oto mührü gir içeri ya. Bizim otelimizi kapatmak ne demek? Ne demek?
Resmen habitatımıza müdahale edildi kızlar, farkında mısınız? Ya orası bizim yaşam alanımızdı.
Biz daha bir gün önce oteldeydik. E ben mutfağı hatırlıyorum ya, tertemizdi. Bir gecede nasıl o hale geldi?
Ya da o hale getirildi.
Sen bir şeyden mi şüpheleniyorsun?
Ya bilmiyorum ama kafama yatmayan bir şeyler var. Yani sanki o poşetler oraya başka biri tarafından getirilmiş gibi değil miydi kızlar? Haberlerde görmediniz mi?
Evet gördük ve gördüklerimize inanamadık.
Ya Alize, Nurettin amca nasıl bu arada? Çok üzüldü değil mi?
E çok tabii. Yani adam bir gecede hem itibarından hem işinden oldu. Yani biz de artık hem otelsiz hem işsiziz kızlar.
Ya ama ben şimdiden çok sıkılmaya başladım. Ne yapacağız böyle?
Ay ben de.
Bizim hayatımız otelden önce ve otelden sonra diye ikiye ayrılıyor kızlar. Ben otelden önce ne yapıyorduk unuttum mesela.
Hoş geldin boşluk ve depresyon hissi.
Yok, depresyon falan yok. Bize bir arada olacağımız yeni bir karargah lazım. Ama neresi?
Aynen. <laughs> Bence burası çok uygun ha.
Bence de.
Evet, hem biz burada Alize'ye de yardım ederiz, değil mi?
Evet, anlaştık.
Oo, kızlar hoş geldiniz, hoş geldiniz. Alizeciğim, oturma grubunu da yanında getirmişsin.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Rahat mısınız? Keyfiniz yerinde mi?
Vallahi çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Bana bak Alize, ben sana o marşı burada arkadaşlarına otur da çene çal diye vermiyorum. Tamam mı? Çabuk içeri geç. İşte adisyon, işte müşteri.
Aa,
Siz bir daha düşünün isterseniz ha. Pardon Deniz.
Geç, geç. Ay bu ne böyle ya, gardiyan gibi? Aa ne? Çık. Hiçbir yere gitmiyorum. Buradayım, arkadaşımı da ezdirmiyorum.
Hı, ben
Yiyin pastalarınızı. Haydi.
Hah, çocuklar.
Baba hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ayakta kalmayın ya, oturun.
Çay var, dokunmadım.
Sağ olun çocuğum. Bir uğrayayım size bakayım dedim. Hem de şu otel olayını sorayım dedim. Ben Nurettin'le konuştum, sesi çok kötü geliyordu. Siz bir şey biliyor musunuz çocuklar?
Bilmiyoruz baba, biz de bir şey anlamadık. Morali çok bozuktu.
Az önce buradaydı. Sonra Bahattin'le şu Ziya Usta mıydı? Ona bakmaya gittiler.
Ha, evet evet. Söyledi bana, doğru. Ama adama ulaşamıyorlar mıymış, neymiş galiba değil mi? Ya kim böyle bir kötülük yapmak ister Nurettin'e anlamıyorum ki. Adama resmen kumpas kurmuşlar çocuklar.
Hem de Nurettin amca gibi birine ya.
Ya hiç sorma Hal. Yani kim Nurettin'e böyle bir şey yapar anlamadım. Yani bunu Nurettin'e yapacak olan adam yani çok kötü bir insan olmalı ya. Gerçekten çok kötü bir adam olmalı yani.
Efendim merhabalar, merhabalar.
Tarık Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Serkan,
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Niye getirdiniz? Bir sorun varsa ben gelirdim.
Ha yok. Yok, bir sıkıntı yok. Yani saat gibi tıkır tıkır çalışıyor. Ellerin dert görmesin. Bu motoru getirdim çünkü bu motora ait olduğu yerde, yani senin yanında kalmalı.
Nasıl yani? Anlamadım. Bir, biz sizinle bir ticaret yaptık. Ben bu motoru size sattım.
Doğru. Ben de satın aldım. Aldığımdan beri de düşünüyorum. Daha doğrusu içime sinmeyen bir şeyler var. Oğlum, belli ki sen bu motora çok emek harcamışsın böyle, bu belli. Nakış gibi işlemişsin. Ellerin dert görmesin. Bu motor eğer kabul edersen sende kalmalı.
Yok yok, asla öyle bir şey kabul edemem Tarık Bey, lütfen.
Dur, dur bir sakin. Sakin, sen beni yanlış anladın. Ben bu motoru sana hediye etmiyorum. Satıyorum. Diyeceksin ki nasıl ödeyeceğim? Çalışıp kazanacaksın ve bana taksit taksit ödeyeceksin. Kendini sıkmadan. Taksit taksit. Hı? Ne diyorsun?
Siz öyle anlatınca kulağa fena gelmiyor aslında.
Değil mi?
Tamam, kabul. Ama ödeyeceğim.
Ödeyeceksin. Son kuruşuna kadar, hiç merak etme.
Siz çok iyi bir insansınız. Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Yok yok. <clears throat> Ee, siz gerçekten çok iyi birisiniz. Serkan'ın dediği gibi. Bu arada ben Kadir. Serkan'ın babası.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi gerçekten çok memnun oldum.
Estağfurullah.
Yani böylesine örnek, böylesine çalışkan, böyle güvenilir, böyle yetenekli bir evlat yetiştiren, böyle namütenahit bir babayla tanışmış olmaktan dolayı ne kadar memnun olduğumu anlatamam size.
Estağfurullah. Eksik olmayın, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.